Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu paketi açacağız. Bakalım içinden neler çıkacak. İlk önce şöyle bir slime. Şöyle bir katalog çıktı arkadaşlar. Şimdi bebeğimize bakalım. Bakın. Çok tatlı bir bebeğimiz oldu. Burada da böyle bir şeyimiz var. İçinden bir şey daha olması lazımdı. Şunu açalım. Bu kalem başlığı. Çıkaramadım, her neyse. Burada da stickerlarımız. Şöyle iki tane stickerımız çıktı arkadaşlar. Bu kadardı arkadaşlar. Bir videolarımızda görüşürüz.